Merhaba gençler. Bugün sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Mart ayı için yayınladığı örnek soruları cevaplayacağız. Daha önce deneme soruları cevaplamıştık sizinle. Bugün de İnkılap Tarihi'nin Mart ayı örnek sorularını cevaplamaya başlayalım. Birinci sorumuz on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Sovyet Rusya ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti arasında imzalanan Moskova Antlaşması'nın maddelerinden hangileri Sovyet Rusya'nın ekonomik çıkarlarından vazgeçtiğini gösterir? Şimdi soru kökümüzde Sovyet Rusya'nın ekonomik çıkarlarından vazgeçtiği maddeleri aramamızı istiyor. Şimdi anlaşmanın maddelerini tek tek incelemeye başlayalım. bir. Sovyet Rusya Misak-ı Milli'yi tanıyacak ve kapitülasyonlardan vazgeçecektir. Kapitülasyon bildiğiniz gibi Rusya'ya verdiğimiz ayrıcalıklar. Dolayısıyla bundan vazgeçeceğine göre ekonomik bir çıkarından vazgeçiyor. Bir ayrıcalıktan vazgeçiyor. Dolayısıyla bir numaraya ulaşıyoruz. C şıkkını eledik. iki. İki ülke arasında ticaretin serbest olması için gerekli tedbirler alınacaktır. Şimdi burada ticaret kelimesini görünce ekonomik bir kavram olduğunu düşünüyoruz. Ama ekonomik bir çıkar var mı Sovyet Rusya açısından? Buna bakacağız. Bir kere iki ülke arasında diyor. Yani bu sadece Sovyet Rusya için geçerli değil. Türkiye için de geçerli. Dolayısıyla burada ekonomik bir çıkarı yok Sovyet Rusya'nın ekonomi kelimesiyle ilgili bir ticaret kavramı olmasına rağmen. Yani iki numarayı eliyoruz. Gördüğünüz gibi tek şıka düşürdük. Üç numaraya da bakalım. Kars, Ardahan ve Artvin Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti'ne, Batum Gürcistan'a, Nahçıvan Azerbaycan'a bırakılacak. Burada gördüğünüz gibi toprakların kimlere bırakılacağından bahsetmiş. Dolayısıyla ekonomik bir çıkar Sovyet Rusya için geçerli değil. O yüzden cevabımız yalnız bir olacak. A şıkkı doğru cevap. Ee, Moskova Antlaşması birinci İnönü Savaşı'nı kazandıktan sonra Sovyet Rusya'nın bizimle imzalamak istediği anlaşmaydı biliyorsunuz. Devam edelim ikinci soruyla. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Benim size tavsiyem ulaşılamazın altı çizili olsa bile gözden kaçabiliyor yine de. O yüzden böyle bir yuvarlak içerisine almaya çalışın. Metnimizi okuyoruz şimdi. Lozan Antlaşması'nın Osmanlı borçları ile ilgili olan hükmü şu şekildedir. Biliyorsunuz Lozan'ın bir sürü maddesi var. Burada size Osmanlı borçları ile ilgili olan maddeyi hatırlatıyor. Osmanlı Devleti'nin gelir kaynaklarını denetim altına alan Duyun-u Umumiye İdaresi kaldırıldı. Yani Genel Borçlar İdaresi kaldırılmış.
Osmanlı borçları, Osmanlı Devleti'nin yıkılmasıyla ortaya çıkan yeni devletler ve Türkiye arasında paylaştırılmış. Borçları sadece Türkiye ödemeyecek, buradan onu anladık. Borçların altın yerine kağıt para ve Fransız frangıyla ödenmesi kararlaştırılmış. Yani Türk parasıyla ödemeyeceğiz. Fransız parasıyla ödeyeceğiz ve kağıt para şeklinde ödeyeceğiz. Ulaşılamazı arıyoruz. A. Ekonomik bağımsızlığa ters düşen kurum kaldırılmıştır. Burada ekonomik bağımsızlığımıza ters düşen kurum Duyunu Umumiye. Çünkü ekonomimize el attı. Tamamen onun denetiminde. Dolayısıyla bizim bağımsızlığımıza ters düşen bir kurumun kaldırıldığına ulaşabiliyoruz. B. Osmanlı'dan kalan borçlar çözüme kavuşmuştur. Evet, çözüme kavuşmuş, borçlar paylaştırılmış, bu şekilde ödenecek, kararlaştırılmış. B'ye de ulaşıyoruz. C. Türk lirasının değeri korunmaya çalışılmıştır. Eğer Türk lirasının değeri korunmaya çalışılsaydı biz Fransız frangıyla değil Türk lirasıyla param-, paramızı öder ve değerini korurduk. Ama Fransız frangıyla ödememizi istedikleri için buna ulaşamıyoruz. D. Türkiye dış borç yükünü hafifletmiştir. Evet, borcu sadece biz değil, bizden ayrılan ve yeni devlet kuran ülkeler de bizimle beraber bu borcu paylaştığına göre dış borç yükümüzü hafifletmişiz. Buna da ulaştık ama ulaşamadığımızı sorduğu için cevabımız C şıkkı oldu. İfadeleri dikkatli okuduğumuz zaman, kelimelerde ne demek istiyor, ekonomik bağımsızlık ne demek istiyor anladığımız zaman yapabileceğimiz bir soru. Üçüncü soru. Buna göre Ali Saip Bey ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Ali Saip Bey ile ilgili metni okumaya başlayalım. Urfa'da milli mücadelenin önde gelen isimlerinden olan Ali Saip Bey, Kuvayi Milliye Kumandanı Namık imzasıyla Fransızlara şu uyarıda bulunmuştur. Asırlardan beri hür ve bağımsız yaşamış bir millet istila ve esareti kabul edemez. Burada bahsettiği Türk milleti bağımsızlığımıza düşkün olduğumuzdan bahsediyor. Urfa'daki misafirliğinize daha fazla müsaade etmemize imkan yoktur. Fransızlar için ne ifadesi kullandı dikkat edin. Siz burada misafirsiniz ama misafirliğiniz bitti, artık burayı terk edin. Anlaşmaya aykırı işgalinizi şiddetle reddeder. yirmi dört saat içinde Urfa'yı terk ve tahliye etmediğiniz takdirde kesin hareketlere başvurulacağını ve dökülecek kanların sorumluluğunun size ait olacağını üzüntüyle bildiririz. Evet, yirmi dört saat içinde burayı terk etmezseniz olacaklardan biz sorumlu değiliz diyor. Hristiyan vatandaşlarımızın her türlü hakkı korunacaktır. Evet, Hristiyanlarla alakalı bir sıkıntınız olmasın. Biz onların haklarını koruyoruz.
Urfa'yı boşaltmaya onay verdiğiniz takdirde sınırımızın dışına kadar serbestçe gidebileceğinizi temin ederiz. Yani şehri boşaltmaya kalktığınız zaman size bir zarar verilmeyecektir mesajını Fransızlara vermiş. Şimdi ulaşılabilirleri arıyoruz. bir. Gayrimüslim halka güvence vermiş. Evet, yukarıda Hristiyan halkın her türlü hakkı korunacak diyerek güvence vermiş. bire ulaştık. O zaman şıklarımızdan C'yi eleyelim. iki. Bağımsızlık duygusuyla hareket etmiştir. Evet, Urfa'yı Fransızlardan kurtarmak ve bağımsız olan milleti tekrar bağımsızlığına kavuşturmak isteyen bir metin okuduk. iki numaraya da ulaşıyoruz. bir ve iki var. O zaman B'yi de eleyelim. Gerekiyorsa savaşı göze alacağını vurgulamıştır. Evet, olacaklardan biz sorumlu değiliz dediğine göre savaşı da göze almış. Yani hepsini de içeren bir metin gördüğünüz gibi okuduk. Ee, buradaki bahsettiği Ali Bey, Güney cephesinde Fransızlarla mücadele için kurulmuş olan Kuvayi Milliye'nin önderliğini de yapmış olan kişidir. Dördüncü sorudayız. Bu bilgide Teşkilat-ı Esasiye Kanunu ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hazırladığı bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası, yani bizim Türkiye Devletimizin ilk anayasası. bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, Sivas'ta temelleri atılmış olan Kuvayi Milliye'yi etkin ve milli iradeyi hakim kılmak ilkesinin anayasal metin haline dönüştürülmesidir. Şimdi bu kanunda Sivas Kongresi'nden bir alıntı yapıldığından Kuvayi Milliye etkin ve milli iradeyi hakim kılmak maddesinin anayasaya yerleştirildiğinden bahsediyor. Bunu sağlayanın da Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğunu anlatıyor. Değinilmemiştir olanı arıyoruz. A. Milli egemenlik ilkesini güvence altına aldığı. Evet, milli irade eşittir milli egemenlik. Anayasal metine dönüştürülerek güvence altına alınmış, anayasayla kanunla korunmuş. Dolayısıyla A şıkkına değinilmiş. B. Halkın temsilcileri tarafından yapıldığına, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin anayasayı hazırladığından bahsettiğine göre buna da ulaşabiliriz. C. Olağanüstü şartlar altında hazırlandığına, buradaki o şartları anlatmamış, ne, nasıl bir durum içerisindeyiz, olağanüstü durum nedir anlatmadığı için C'yi eliyoruz. D. Milli mücadelenin hazırlık döneminden izler taşıdığına, Sivas'ta temelleri atılmış derken Sivas Kongresi'nden bahsediyor. Sivas Kongresi de milli mücadelenin hazırlık dönemindeki bir kongre olduğuna göre D'ye de ulaşabiliriz. Değinilmemiş olan böylece gördüğünüz gibi C şıkkı oluyor. Evet, bu sorumuzu da yaptık. Son sorumuzdayız. Örnek sorular beş tane yayınlanıyor biliyorsunuz İnkılap tarihinde.
Beşinci sorumuz artık İstiklal Marşı'nınla alakalı, Mart ayındayız. on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabul tarihidir. Dolayısıyla bizim için de önemli bir tarihtir. Bakalım onunla alakalı nasıl bir soru hazırlamışlar. Buna göre İstiklal Marşı'nın yazıldığı dönemle ilgili çıkarımlardan hangileri yapılabilir? Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı'nın yazıldığı o günleri şöyle anlatmaktadır. İstiklal Marşı. O günler ne samimi ne heyecanlı günlerdi. O şiir, milletin o günkü heyecanının ifadesidir. Binbir facia karşısında bunalan ruhların, ızdıraplar içinde kurtuluş dakikalarını beklediği bir zamanda yazılan o marş, o günlerin bir hatırasıdır. O şiir bir daha yazılamaz. Onu kimse yazamaz. Onu ben de yazamam. Onu yazmak için o günleri görmek, o günleri yaşamak lazım. O şiir artık benim değildir. O milletin malıdır. Benim millete karşı en kıymetli hediyem budur. Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın. Mehmet Akif'in kendi cümleleriyle İstiklal Marşı ile alakalı söylediği bu cümlelere bakarak hangilerine ulaşabiliriz bir bakalım. bir. Ülkenin işgal altında olduğu. Evet, kurtuluştan bahsediyor. Ülkemizin zor durumda olduğundan bahsediyor. İstiklal adı üzerinde bağımsızlığa kavuşma marşı. Dolayısıyla bir işgal olayı var. Bir numarayı düşündük. O zaman C ve D'yi eleyelim. iki. Milli mücadelenin sona erdiği. Biz şu anki bilgilerimize göre bu konuları işleyen kişiler olarak Kurtuluş Savaşı'nın evet sona erdiğini biliyoruz, başardığımızı biliyoruz. Ama buna göre diye soruyor. Burada sonucu anlatmıyor bize. O yüzden iki numaraya buna göre ulaşamıyoruz. Gördüğünüz gibi B şıkkı doğru gözüküyor ama kontrolümüzü yapıyoruz. üç. Türk halkının var olma mücadelesi verdiği. E, İstiklal Savaşı var olma mücadelesidir. Yani biri işaretlediysek üçü de düşünmemiz gerekir. O zaman üç numarayı da işaret koyduk. dört. Ulusal bağımsızlığın gerçekleştirildiği. Yine burada sonuç yok. Yani iki için söylediğimiz şey dört numara için de geçerli. Bu metinde bağımsızlığımıza kavuşup kavuşmadığımız anlatılmamış. O yüzden yapılabilir diye sorduğu için bir ve üç şıkkını işaretlememiz gerekiyor. Gerçekten de ne kadar doğru söylemiş Mehmet Akif. Allah bir daha böyle bir marşı bize yazdırmak zorunda bırakmasın. Dualarımız aynı onun söylediği gibi. Evet, Mart ayı örnek sorularımızı cevapladık. Tekrar sizlerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar diliyorum hepinize.